Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz çok tatlı e, çantayı sizlerle beraber öreceğiz. Gerçekten çok beğendim ben bu çantayı. Çok daha böyle kalıp gibi bir çanta oldu. E, yine jüt ip karıştırdım arkadaşlar, penye iple. E, gördüğünüz gibi modeli çok güzel, çok beğendim. E, ben renk olarak e, füme ve turuncu kullandım. Sizler istediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Bu arada şöyle çok ufak ipler yeterli oluyor bu çanta için. Ee, mesela ben bu e, ipten yaklaşık şu ana kadar iki tane çanta çıkarttım. Ama tabii daha gördüğünüz gibi yolu var. <laughs> Bir dört beş çanta çıkacaktır. Yani e, birer tane e, ipleriniz varsa ayrı ayrı veya böyle küçük e, yumaklarınız kaldıysa elinizde değerlendirebilirsiniz bu şekilde. İki renkli çantalarda. E, yine tığ olarak şöyle sekiz numara tığ kullandım. Ve şöyle üç katlı bir e, jüt ip kullandım. Bu ince klasik jüt iplerden üç kat yaparak son kısmı o şekilde kullandım. Kulpada biraz daha kalın bir jüt ip kullandım. Bu şekilde çantamı ördüm. Şimdi isterseniz hemen yapımına geçelim arkadaşlar. Ee, şöyle ilk önce gri ipimle başlayacağım. Şöyle istediğiniz uzunlukta bir zincir çekin. Şöyle on dört tane çektim. Ee, toplamda on dört tane sık iğne elde edeceğim. O yüzden bir tane daha çekiyorum ve bir öncekine sık iğne batıyorum. Yani toplamda on dört sıralık bir çanta olacak. Şimdi şöyle sıra sonuna kadar sık iğnelerimizi batalım. Şimdi köşe kısmındayım. Köşe kısmında da şöyle üç tane sık iğne batıyorum. Aynı noktaya bakın. İkinciyi battım. Bir tane daha batıyorum ve üç oluyor. Şimdi burada şöyle bir bakalım. Evet, şöyle dönüşü sağlamış olduk. Hemen yanına sık iğnelerin dibine batmaya devam ediyorum. Bakın bir sonraki yer burası. E, ipimi de arkada yürütüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar geliyoruz şimdi.
Bakın son kısımdayım. Buraya bir tane sık iğne batmıştık zaten. O yüzden şu son kısma iki tane daha sık iğne batıyorum ve burayı üç sayıyorum. bir ve iki. Hemen şu ilk sık iğnenin tepesinden kaydırma yapıyorum. Tabanımız bu şekilde bitmiş oluyor. Bunu isterseniz bir sıra daha ilerleyebilirsiniz ama böyle ince bir taban daha hoş olacaktır. Yani ben bu şekilde tercih ettim. Şimdi üste geçiyoruz arkadaşlar. Ee, üste geçiş için şöyle yapacağız. Son kaydırma noktamızı şu şekilde yapmamız gerekiyor. Bakın ters çeviriyorum. Kaydırma noktasından tığımı geçirdim ve şöyle ipimi içeri alıp tığımı buradan alıyorum. Şimdi buradan geçirdikten sonra hemen yanındaki boşluktan şöyle kaydırma yapıyorum. Tekrar bir sonrakini alıyorum, kaydırma yapıyorum. Bütün çevresini bu şekilde çevreliyoruz. Bu bizim çantamızın üstte geçiş kısımları oluyor. Şimdi bakın bütün boşluklara direkt batıyorum, kaydırıyorum. Batıyorum, kaydırıyorum. Bütün çevresini bu şekilde çevreleyelim ve üste geçişi sağlayalım. Şimdi sıra sonuna kadar ilerliyorum. Arkadaşlar bakın son kısımdayım. Şuradaki son şu boşluğa da batıyorum, kaydırıyorum. Burada hemen şu başlangıçtaki kaydırma noktamdan tığımı geçiriyorum şöyle. Ve bunu şöyle karşıya alıyorum. Buradan e, şu ipimizi şöyle içeriye koyacağız. Bakın şunu içeriye aldıktan sonra ipimi buradan karşıya alıyorum ve buradan çekiyorum. Şimdi bu ipimi iyice sıkılaştırıyorum bu noktada. Bir tane zincir çekiyorum ve üste geçişi sağlamış olduk. Şimdi hemen bakın şuradaki boğumlardan sık iğne öreceğiz. Şöyle göstereyim şu kısımlardan. Hemen bakın şuradan başlıyorum. İlk, ilk boğumumdan başlıyorum. Şöyle sık iğnemi örüyorum. Tekrar yanındaki boşluktan batıyorum. Sık iğnemi örüyorum. Bu şekilde bütün boşluklara sık iğnemizi örüyoruz ve bu şekilde yukarıya çıkışı sağlıyoruz. Şöyle göstereyim tekrardan. Bakın şu kısımlar. Şöyle battık. Gördüğünüz gibi.
Tekrar buradan ipimi aldım. Sık iğnemi ördüm. Batıyorum tığımı, alıyorum ipimi. İki tane boğum var. İkisinin içinden. Sık iğne bu şekilde örülüyor arkadaşlar. Şimdi e, şu başlangıç noktasına kadar her boğuma tek örerek, herhangi bir arttırma, eksiltme yapmadan tek sıra halinde örerek ilerleyelim. Sıra sonuna kadar beraber gelelim. Arkadaşlar bakın son kısımdayım. Burada şöyle kaydırmamızı yapıyoruz ve zincir çekmiyorum. Zincir çekmeden hemen sık iğnemin ortasından sık iğne yapıyorum. Bu şekilde bakın başak model yapıyoruz şimdi. Bir sıra bu şekilde örelim. Yine ikinci sırada da sık iğnelerimizi yapıyoruz. Şöyle sık iğnelerin ortasından şöyle göstereyim. Bakın ortadan batıyorum. Arka taraftan yine orta kısımdan çıkarıyorum. Bu şekilde bu sırayı da tamamlayalım. Arkadaşlar son kısımdayım. Son sık iğnemin ortasına da batıyorum. Bakın şöyle battım. Şimdi burada karşı tarafın arka boğumundan birleştirmemi yapıyorum. Artık herhangi bir e, zincir çekme veya e, direkt karşıya birleştirme yapmıyoruz. Artık bu şekilde ilerleyeceğiz. Şimdi burada kalıyorum. Hemen şu sık iğnelerin dip noktasından e, uzun bir sık iğne yapacağız. Bu şekilde kaydırmamı yaparak birleştirmemi yaptım. Şimdi şurun dibinden batıyorum ve sık iğnemi uzatarak alıyorum. Bakın uzattım ve aldım. Tekrar hemen sık iğnenin dip noktasından, bakın şurası, batıyorum tığımı, alıyorum, uzatıyorum. Bakın uzattım uzattım sık iğnelerinin boyuna kadar, buraya kadar uzattım ve çektim. Tekrar dipten battım, İpimi uzatıyorum ve sık iğne. Bakın arkadaşlar ipim çapraz geldi. Burada şöyle yapacağız. İpinizin çapraz geldiğini gördüğünüzde ipinizi şöyle çevirin. Bakın şöyle çevirin ve o şekilde alın.
Evet, şöyle batıyorum. Düz bir şekilde almaya çalışıyorum. Uzattım, sık iğne yaptım. Şimdi bu şekilde sıra sonuna kadar ilerleyelim. Sonraki sıraya nasıl geçtiğimi size göstereceğim. Bakın son kısımdayım arkadaşlar. Şimdi buradan hemen dip noktadan yine uzatmalı bir sık iğnemi örüyorum. Şöyle hemen şuradaki sık iğnenin arka boğumundan arka boğumundan kaydırma yapıyorum ve burada kalıyorum. Şimdi üst sıraya geçtik. Üst sıraya yine iki tane sık iğne öreceğiz. Bunun için bu uzattığımız sık iğnelerin ortasından batıyoruz yine. Şöyle ortadan battım. Bakın arkadan da yine ortadan girmesi gerekiyor. Şimdi buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Normal bir sık iğne örüyorum. Hemen yanındaki uzun sık iğnenin içerisinden geçiriyorum. Bakın. Ve yine sık iğnemi örüyorum. Bu şekilde e, bu orta kısımlardan şöyle geçireyim. Orta kısımlardan sık iğne yaparak ilerliyoruz ve bir sıra daha sık iğne örüyoruz. Daha sonra tekrardan bu şekilde dip noktalarından batarak e, uzun sık iğnelerimizi öreceğiz. Sonra artık ikinci rengime geçeceğim. Şimdi ben bu şekilde bakın orta noktalardan sık iğnemi örerek ilerliyorum. Şuradan batıyorum. Arkadan da orta kısımdan çıkartıyorum ve sık iğnemi yapıyorum. İkinci sırada da yine başakların orta kısmından batıyorum ikinci sırayı. Üçüncü sırada şuradaki dip noktalardan uzat, uzatmalı sık iğne örüyorum arkadaşlar. İkinci sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz ve diğer rengimize geçiyoruz. Şimdi ben ikinci sıramı, yani toplamda aslında üç altı sıra olmuş oluyor. Ama şu şunu bir sıra sayarsak iki sıra öreceğim, geleceğim. Arkadaşlar bakın ben iki sıramı ördüm. Şu son sırama da battım ve burada şöyle ipimi almadım. Burada ipimi kestim ve bu şekilde bıraktım. Şimdi diğer rengimize geçiyoruz burada. Şöyle bakın uzatmalı sık iğnemi yaptıktan sonra bu karşı tarafa diğer rengimize geçiyoruz. Arka boğumdan yine batıyorum ve diğer rengimi çekiyorum. Bu şekilde üste geçişi sağlamış oldum. Şimdi arkadaki ipleri arkada yürüteceğim. Hemen bakın şu uzatmalı sık iğnenin ortasından sık iğne yapıyorum. Arkada aynı şekilde e, iplerimi yürütüyorum, saklıyorum. Şu şekilde bir tane sık iğnemi ördüm. Hemen yanına yine ortadan geçiriyorum ve iplerimi yürütüyorum.
İplerim üst üste gelmemesine özen gösteriyoruz. Bu şekilde sık iğnelerimizi yapıyoruz şimdi. Evet, iplerim bitti bakın. Arkada sakladım. Şimdi normal devam ediyorum. Bu arada şöyle sık sık elimizle düzeltiyoruz. Bakın şöyle arkadan ortadan geçirdim. Bu şekilde sıra sonuna kadar yine sık iğnemizi örelim arkadaşlar. Bütün etrafını. Daha sonra tekrardan ikinci sıraya geçiş yapacağız. Şimdi ben hızlıca örüyorum. Bakın son kısımdayım. Son uzatmalı sık iğnenin yine ortasından batıyorum ve diğer sık iğnenin tepesinin arka boğumundan kaydırmamı yapıyorum. Hemen ilk sık iğnenin ortasından batarak ikinci sıramı da çıkıyorum. Bakın son kısımdayım. Son sık iğneme de batıyorum. Ve yine arka boğumdan şöyle kaydırmamı yapıyorum. Şimdi uzatmalı sık iğneye geçtim arkadaşlar. Bakın hemen şu uzun sık iğnenin tepesinden, yani iki sık iğnenin dip noktasından batıyorum. Yine aşağıdaki yöntemin aynısını yapıyorum. Yani iki sık iğne, bir uzatmalı sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde uzattım ve aldım. Tekrar iki sık iğnenin dip noktasından batıyorum. Ortadan denk gelecek şekilde alıyorum, uzatıyorum ve sık iğne yapıyorum. Bu şekilde. Bakın ters oldu. Hemen şöyle alıyorum, çıkarıyorum. Buradan alıyorum. Bu şekilde düzeltiyoruz. Yine dibinden battım. Düz çıktı ve aldım. Tekrar batıyorum.
Şöyle bakın yine çapraz olacak gördüğünüz gibi. Bu bu şekilde olacağını hissettiğimde çıkartıp diğer tarafından tığımı geçiriyorum. Zaten belli oluyor. Şimdi arkadaşlar e, bu şekilde örüyorum. Sonra tekrar iki sıra sık iğne örüyorum. Sonra yine sık iğnelerin e, dibinden batarak uzun sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde iki sıra daha, yani her bir uzatmalı sık iğneyi bir tane sayıyorum ben. Şimdi iki sıra gri ördüm. İki sıra olacak şekilde de turuncu renk öreceğim görüntü olarak. Ee, öreceğim. Daha sonra jüt ipimize geçeceğiz. Şimdi ben bu şekilde sık iğnelerimi uzatmalı yaparak ilerliyorum. Dediğim gibi sonra bir sıra daha öreceğim bu uzatmalı sık iğneden ve çantamın jüt kısmına geçeceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çantamın artık penye kısmını tamamladım. Hemen şöyle son kısmını göstereyim. Bakın son bir tane yerim kaldı. Buraya batıyorum. Uzatıyorum sık iğnemi ve burada kalıyorum. Şimdi şöyle üç kattan oluşan jüt ipimi elime aldım. Biri çok ince, diğer ikisi biraz daha kalın. Şöyle jüt iplerimizi alıyoruz. Ve bu noktada jüt ipe geçiş yapıyoruz. Şimdi burada şöyle karşı tarafın tepesinden aldım ve bu şekilde geçirdim. Şimdi tekrar arkadan bu iki ipimizi yürüteceğiz. Yine klasik sık iğne yapacağım. İki sıra. Hemen şöyle orta kısımlardan sık iğnemi yaparak ilerliyorum. E, ipiniz biraz daha kalınsa penye ipleriniz, jüt ipinizi dört, dört kat yapmanız daha iyi olur. Benim iplerim çok kalın değildi. O yüzden üç kat uygun oldu. Bu noktada üç kat jüt ipimi örüyorum şimdi. Evet arkadaşlar, normal bir şekilde yine uzun sık iğnelerin içerisinden sık iğnelerimizi örüyoruz. Bu şekilde iki sıra öreceğim. Yine bir sırada uzatmalı sık iğne yapıp çantamı artık bitireceğim. Gördüğünüz gibi sık iğnelerimi örmeye devam ediyorum. Arkadaşlar iki sıra jüt ipimi ördüm. Şimdi artık uzatmalı sık iğneye geçiyorum. Birleştirmemi yaptım. Yine aynı şekilde şu uzun sık iğnenin tepesinden iki sık iğnenin dibinden batıyorum ve uzatıyorum. Bakın şöyle uzattım.
Ve aldım. Tekrar bir yanından uzatıyorum ve sık iğnemi yapıyorum. Bu şekilde yine aynı mantıkla son sıramızı da yapıyoruz ve artık çantamızı burada bitireceğiz. Şimdi şöyle hızlıca çantamın son sırasını örüyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde modelim oluşuyor. Şimdi sıra sonuna kadar bu şekilde örelim arkadaşlar. Daha sonra çantamızın kulp kısmına geçeceğiz. Ben örmeye devam ediyorum. Arkadaşlar bakın son sıramı da ördüm. Şöyle bu sefer arka boğumdan değil de direkt, e, tam boğumdan geçiriyorum ve kaydırmamı yapıyorum. Şimdi bu noktada şöyle iyice sıkı bir şekilde bakın jüt ipler yaylandığı için biraz böyle genişleme olduğu için şu kısımları sıkı öremediğimiz için son kısımda bir kaydırma işlemi yapacağız. Bunu sıkı sıkı yapacağız. Şöyle bakın direkt kaydırıyorum. E, boğumlarımı sıkı tutmaya çalışıyorum. Tekrardan e, zaten bunu yapmamızın amacı da jüt ipler böyle düştüğü için dik durmasını sağlamak. Tekrardan hemen yanına yapıyorum. Olabildiğince şöyle sıkı bir şekilde kaydırma işlemlerimi yapıyorum. Şimdi bu şekilde yine sıra sonuna kadar geleceğim. Bakın alıyorum, direkt kaydırıyorum. Evet, bu işlemi de sıra sonuna kadar yapıp çantamızı artık burada bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bakın son kısımdayım. Son kısımda şöyle birleştirmemizi yaptık. Bir tane daha burada kaydırma işlemi yapıyorum. Ve ipimi direkt buradan alıyorum. Hemen şöyle ipi geçirdiğim yerden tekrar iç kısmı alıyorum. Ve buradan da yine şöyle şuradan buradan içe doğru alıyorum. Şimdi burada artık jüt ipimi, e, içeride saklayacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çantamız bu şekilde gayet tok bir çanta oldu. E, şimdi kulp kısmına geçiyorum. Kulp kısmını şu şekilde yaptım. Hemen size göstereyim. iki metre uzunluğunda, yaklaşık iki metre uzunluğunda bir, e, diğer iplerime göre biraz daha kalın bir ip aldım. Şimdi buradan direkt şu son kısımlardan İpimi alıyorum. Aynı işlemi karşı taraftan da yapıyorum. Şöyle geçirdim. Ee, diğer uç kısmını da buradan geçiriyorum. Şimdi bu iki ipi tutuyorum. Ve şöyle eşit hale gelecek şekilde ayarlıyorum. Bunu zaten yaptıktan sonra da ayarlayabiliriz. Şimdi bu ipimi burada aldım. Bu ipimi birleştireceğim. Karşılıklı olarak tutuyorum. Şöyle biraz uzun tutuyorum. Ve diğer jüt ipimi alıyorum. Şöyle çok fazla uzun olmasına gerek yok. Şöyle ikiye katlıyorum. Ve bu altta kalan kısmını şöyle alt kısmında tutuyorum. Evet, bu şekilde tuttum. Şimdi şöyle, e, uzun kalan kısmı şöyle uzun kalan kısmını sararak alta doğru getireceğim. Evet, şöyle birkaç kere sarıyorum bunu. Bu kulplar benim çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Çok farklı duruyor bence. Ee, yine dilerseniz zincir kullanabilirsiniz veya jüt ipten bir zincir çekerek kulp oluşturabilirsiniz ya da yine penye ipten de oluşturabilirsiniz. Çok fazla alternatif var. Ben bu şekilde tercih ediyorum. Evet, şimdi bayağı kısaldı ipim. Bu ipimi buradan içinden geçirdim ve burada tutuyorum bunu. Bırakmıyorum. Üstte kalan uzun ipimi de sıkıca çekiyorum. Şöyle çektim. Ve artık burada iplerimi kısaltacağım. Yine şu uçlardan silikonlayabilirsiniz ama çok da gerek yok. Zaten oldukça sağlam oluyor. Yine de şurayı biraz daha kısaltacağım. Yine de ben daha sonra silikonlayacağım arkadaşlar. Çanta kulpum bu şekilde bakın. Bu kısa bir çanta kulpu, yani omuzda kullanabileceğiniz bir modelde oldu. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Evet, çok tatlı bir çanta oldu. Yine renkleri gerçekten istediğiniz gibi seçebileceğiniz, daha canlı renkler kullanabileceğiniz bir model. Ben bu çantayı çok beğendim arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Yine ucunu bu şekilde açık bırakabilirsiniz veya şöyle bir çıt çıt kullanabilirsiniz. Ya da jüt ipten şöyle arkadan öne doğru bir e, jüt ipten örülmüş tomurcukla kapama yapabilirsiniz. Yani tamamen size kalmış seçenekler. Bu arada jüt iplerim biraz dökülmüş, kusura bakmayın. Şöyle bir temizleyelim. Evet, çantam bu şekildeydi.
Ee, öreceklere şimdiden kolay gelsin arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın bana destek olmak için. Ee, tekrardan görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.